By Bilgili YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda evet, hayır, belki butonlarından birini seçmeni isteyeceğiz. Tercihlerini yoruma yazmayı unutma. Başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olun.
Bu hediyeyi istiyor musun? Korkunç oyuncak. Bu restoranda yemek yer misin? Michelin yıldızlı bir restoran. Bu koltuğa oturur musun? Şık ve rahat bir koltuk. Bu pastayı yer misin? Yanmış bir pasta. Bu köpeği sahiplenir misin? Dost canlısı bir köpek. Bu şapkayı takar mısın? Cadı şapkası. Bu bisiklet turuna çıkar mısın? Eğlenceli dağ bisikleti turu. Bu yemeği sipariş eder misin? Soğuk pişmemiş yemek. Bu uçağa biner misin? Lüks bir uçak. Bu arabayı ister misin? Lüks bir araba. Bu televizyonu ister misin? Kırık eski bir televizyon. Bu yatakta yatar mısın?
Eski, kötü bir yatak. Bu dergiyi okur musun? Eğlenceli, sevdiğim bir dergi. Bu okula gider misin? Başarılı ve eğlenceli bir okul. Bu şemsiyeyi kullanır mısın? Yırtık, eski bir şemsiye. Bu kolyeyi alır mısın? Lüks, değerli bir kolye. Bu bardağı kullanır mısın? Kırık, kullanılmaz bir bardak. Bu yüzüğü takar mısın? Değerli bir elmas yüzük. Bu YouTuber ile tanışmak ister misin? Gamze Karta. Bu havuzda yüzer misin? Boş, pis bir havuz. Bu evde yaşamak ister misin? Lüks villa. Bunu denemek ister misin? Uçaktan atlamak. Bu telefonu ister misin? iPhone son modeli. Bu keki yemek ister misin?
Pankek. Burada yaşamak ister misin? Eski kötü bir ev. Böyle dans etmek ister misin? Salsa modern bir dans. Bu butona tıklar mısın? Abone ol butonu. Bunu evine alır mısın? Timsah. Burada yemek ister misin? McDonald's. Bu odayı kabul eder misin? Oyun odası. Bu saati ister misin? Eski kırık bir saat. Bu kanalı takip eder misin? By Bilgili YouTube kanalı. Bu tavuğu yer misin? Çiğ tavuk. Bu kediyi ister misin? Yavru kediler. Arkadaşlarına bunu yapar mısın? Bisiklet turu. Bunu her gün yapar mısın?
Dişlerini fırçalamak. Bu ayakkabıyı giyer misin? Yırtık eski bir ayakkabı. Bu dondurmayı yer misin? Üç çeşit dondurma. Bu maceraya çıkar mısın? Kamp yapmak. Bu kaydıraktan kayar mısın? Devasa su kaydırağı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.